Sanal Jetçi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Son yolculuğumuzda biliyorsunuz ki mazotumuz bitti vesaire vesaire problemler olmuştu. Bir arkadaşlardan rica ettik, 50 litrelik bir mazot satın aldık. Şimdi yeni bir yük bulduk. Yat götürüyoruz. Götüreceğimiz yatı da yükledik. Arabamızda havası da olsun diye çalıştırdım. Video kaydına başlattım ufaktan. Şöyle inceden arabamıza doğru geçiş yapalım. Yatımız 39 ton Queen V39 modeli 9 tonluk bir yük götüreceğiz. Şöyle camımızı da kapatalım. Ufaktan böyle yolumuza çıkalım diyorum. Şu yol bilgisayarımızı da kapattık. Ağır ağır çıkalım şimdilik çünkü çıkacağım yer bayağı dar bir yer. Bir de altımızdaki low bed ister istemez altını vesaire çarpabiliriz, sürtebiliriz. O yüzden böyle epey bir genişten alıp o şekilde çıkıyorum. Kıymetli bir yük. Kıymetli bir yük olduğu için de normal dorselere göre kat kat daha fazla dikkat etmemiz gerekecek. Bir ufak gemi yolculuğumuz olacak bu yolculuğumuzun üzerinde. Yani aslında gideceğimiz yol toplam 550-600 kilometre civarı falan gibi olacak. Bu yüzden hani biraz sıkıştırarak gitmemizde fayda olacak diye düşünüyorum. Ama öncelikle mazot almamız lazım. Çünkü 39 litre kadar bir mazotumuz kalmış. Mazotu fullemezsek problem yaşayabiliriz. Şöyle yola çıkmadan sağımıza bakarak çıkalım da mecbur duracağız ya. Şehir işleri tabii ki burada biraz dolanmaçlı vesaireli bilmem ne falan yollar var. Bu yolları geçtikten sonra ana yoldan devam edeceğiz. Çok böyle karmaşık bir yolumuz yok. Biraz kıvrımlı, hafif virajlı bir yolumuz mevcut. Ama bizi çok zorlayacağını tabii ki de düşünmüyorum. Biz ne yollardan geçtik yani çok da problem olmaz. Ama tabii şöyle dönüşlerde ekstra ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü dorsenin arkası biraz geç geliyor. Arkası biraz geç gelince de Sürtebiliriz, takabiliriz. Üstümüzdeki yük de biraz böyle ortalamaya göre geniş. Hani çok da alışık olmadığımız ama götürürken de çok problem yaşamayacağımız bir yük diye düşünüyorum. Ulan göbekteyim be kardeşim. Niye geçiyorsun ki önüme ya? Ferah ferah dönüyorum ki göbekleri sonrasında sıkıntıya düşmeyelim. Çünkü yani biraz önce dediğim gibi aynadan da zaten gözüküyor. Ufaktan böyle kenara doğru 30-40 santim sağdan soldan ekstramız var. Bu ekstralarda bizim de zaten dikkat etmemiz gereken noktaya geliyor. 15.000 lira kadar para alacağız. Parası güzel. İnşallah böyle ceza meza zırttır pürüsüktür sıkıntı yaşamayız. Problemsiz şekilde yükü teslim eder. Paramızı da alır, keyfimize bakarız. Zaten depo fullleyeceğiz şimdi. 8-9 kağıt zaten kafadan ona gidecek diye düşünüyorum. Bir de onun üstüne bir de ceza yersek zaten cebimize otomatikman para kalmamış olacak. Bunu gidermek için de elimizden geldiğince dikkatli, yavaş demiyorum, dikkatli diyorum. Çünkü radar varsa bir yerde o radardan kaçınmamız gerekecek. Onun dışında da yapmamız gereken yükü de kontrol ettiğimiz sürece herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. İnşallah mazot bitmez yolun yarısında herhangi bir benzinlik görmeden. Biterse o zaman sıkıntı, işte o zaman bir ufak problem yaşayabiliriz. Ana yola çıktım diye seviniyordum ama ana yoldan da ayrılacakmışız. Navigasyon bize sağdan dönün diyor. Hafiften şöyle retarderle gidelim. Hem inceden de yakıt tasarrufu yapmış oluruz. Elemanlar harıl harıl çalışıyor. Elemanların maşallahı var. Ama işte para kazanmada bir ufak sıkıntı yaşıyoruz. Mazota yurt dışında da zam geldi. Önceden mesela yurt dışından bir tık uygunu alırken şimdi daha büyük paralar ödeyerek depomuzu fullleme noktasına geliyoruz. Yani çok sıkıntı olmuyor diyemem. Oluyor tabii ki de. Sonuçta aldık mı hani bir otomobil gibi 60-70 litre değil de 400-450 litre mazot alıyoruz. İster istemez bu da zaten en ufak bir artış bile tırcıyı, kamyoncuyu, otobüsçüyü etkiliyor. Bugün andavallara mı denk geliyoruz? Ne oluyor ben anlamadım ya. Geç artık be.
Şuna teşekkürümüzü edelim. Adam te oradan anladı. Oradan yol verdi bize. Ama diğer vatandaş da o kadar yavaşlamasına rağmen zahmet edip de tutup ya ben bu adama yol vereyim, bu adam zaten yolun ortasına çıkmış, ben de yavaşım demedi. Yani derdi çekenle derdi yaşayan maalesef bir olmuyor. İşte derdi gören, özür dilerim. Derdi gören adam ne problem olduğunu, ne olacağını, ne gideceğini kestirebilen, bunun neticesinde de ona göre aksiyon alan insan oluyor. Ama yani diyecek de çok bir şey kalmıyor işte bu noktada. Şuradan Göteborg'a doğru ayrılıyoruz. Bundan sonra yolumuz dağlıklı, virajlı, ağaçlıklı falanlı filanlı yollar olacak. 4 litre mazot kaldı yine. Yine büyük ihtimal yani yoldan geçen birinden mazot isteyeceğiz diye düşünüyorum ben. Gidelim bakalım şöyle de önümüzde var mı şu navigasyonu bir büyütüp bakmak istiyorum. Baya baya ileride var. 50 litre falan olsa anca ucucuna yeter diye düşünüyorum yani. Polis de buraya dönmüş. Buraya dönmeyecek diye hiç bakmadım o tarafa. Allah'tan son anda fark ettik. Yoksa var ya façamızı çizerlerdi bizim yani. Yükün tonajı hafif. Hafif olduğu için de problem yaşamıyoruz ama ben şöyle sağa çekeceğim. Çünkü mazotumuz aynen tükendi. Daha ben demeden tükendi. Şurada bir kendimize mazot bulup ondan sonra yolumuza devam edelim. Saatlerimiz 18:22 oldu. Yaklaşık yarım saat kadar mazot bulmaya uğraştım diyebiliriz. Şöyle imdat indirelim, imdatı da yolumuza çıkalım. Yine 50 litrelik bir takviye sağ olsun bir tırcı kardeş yolda denk geldi, istedik. Parasıyla bizlere verdi. Allah razı olsun yani, herkes vermez. Adam tık demedi yani, verir misin, var mı? Var dedi. Hatta 17-18 litre kadar bir depodan çıktı. 50 litreye kendi deposundan adam çektirdi verdi bize. Allah razı olsun, buradan ona da selam olsun. Kendisine söyledik zaten kanalımızı takip etmesini. Umarız takip eder. Yani istesem daha 50 litre daha verirdi tahminimce, yani öyle düşünüyorum. Çok mütevazi efendi bir arkadaştı sağ olsun. Tırcıların o kötü lekesini mütevaziliğiyle tek başına silip süpürebilecek bir arkadaştı yani, öyle söyleyeyim.
İkiletmedi. Mazot dedim abi hemen vereyim falan dedi. Hallettik yani. Bu arada Türk değil hani abi hemen vereyim falan muhabbeti hani muhabbet anlatış şeklinden ötürü o şekilde dile getiriyorum. İngilizce ile arkadaşla muhabbetimizi kurduk. Yani daha önce de bahsetmiştim. Yurt dışı çalışıyorsanız mutlaka dil bilmeniz. Dil bilmenizden keza en azından insanlarla muhabbet edecek kadar, derdini anlatabilecek kadar derler ya. O kadar bir İngilizceye veya yabancı dile sahip olmak gerekiyor. Almanca bir tık hani arabam bozuldu, işte ne bileyim mazotum bitti, yardım eder misin gibi şeyleri biliyoruz. Onun dışında İngilizce'de zaten bir tık daha hakimiz. Yani gittiğimiz yerlerde zaten bu iki dille genelde sorunumuzu çözüyoruz ki zaten yurt dışı çalışan tırlardan böyle yardım istemeye çalışıyorum. Çok tenha bir yerdeyse. Çok trafiği olan yerlerde zaten mutlaka global çalışan firmaların tırlarına denk gelip muhabbetimizi insanlara, derdimizi anlatabiliyoruz. Şöyle ana yolumuza da inşallah çıktık diye düşünüyorum. Şöyle 6'ya saplayalım. Şu man geçtikten sonra ah eyvallah adam sağ olsun. Duramayacağımı düşünüp zannediyorum ki frene oturdu, yol verdi bize. Yolumuza da kavuştuk artık. Yine 36 litre kadar, pardon 25 litre kadar bir mazotumuz var. İşte bu şehir içi tüketim aşırı oluyor. Yani bu 6x4'ün olmasının en kötü sebeplerinden birisi o. Şase biraz daha normale göre ağır. Yani normale göre ağır olunca da otomatikmen ister istemez yakıtı bir tık daha artıyor. Mesela 4x2'ler belki 35-38 litre arası yakabilirken biz neredeyse 40'ın altına yeri geliyor hiç düşemiyoruz. Solumuza bir tır geldi, bir an ona odaklandım. Sesini duydum, bakma gereği duymadım. Hadi be abicim ya. Ulan bugün gerçekten numuneler denk gelecek galiba önümüze. Vites ayırmıyor bir an ya. Heh. Şöyle 2-4 yapalım gidelim. Zaten yükümüz dediğim gibi yani 9 tonlu. Bu 9 tonluk yükün sonrasında da tır da eşek değil yani 9 tonu da cayır cayır çekebiliyor olması lazım. 6'ya tekrardan sapladık. 60-65 buralarda gidersek buralar için ideal olacağını düşünüyorum ben.
Yani şu an yol virajlı ama gidişatımız güzel. Yük çok ağır olmadığı için çok fazla sündürmüyor. Ama yüksekliği olduğu için böyle ara sıra böyle yalpalama yapabildiği durumlar olabiliyor. İşte ona dikkat etmemiz lazım asıl bizim bu noktada. Hani çok hızlı viraja girdin. Yükten ötürü bir yatma olmaz ama dengesiz girersen eğer yükün sağa sola atması söz konusu olabilir. Ben şöyle 70'lere getireceğim hızımı. 70'te falan gideyim. Ya mazot yine 7 litre kaldı. Ben anlamadım bu işi. Yani 47 litre ortalama gösteriyor. Anasını satayım. Nasıl yapacağız bunu ben çözebilmiş değilim yani. Milletten bir kere daha mı isteyelim? Ne yapalım? Onu da anlamadım. Şöyle 70-70 gidelim en azından. Gideceğimiz yere kadar yetsin mazot. Yine ibre dibi gördü. Ben hep 50 liralık alıyordum. Sıkıntı olmuyordu ama demek ki artık şu son zamlardan sonra 50 liralık kurtarmayacak gibi <laughs> geliyor. Önümüzde rampa. Şöyle biraz hız sabitleyiciyi bozup ben kaptırayım derken mazot zaten yine dibi buldu. Şu rampayı çıkarsak arkası hemen benzinlik, yani yokuş aşağı tırı salarım abi, affetmem hiç. Ama sanki çıkamayacak gibime geliyor. Şöyle harbiden çıkmadı yani. Boşta yürütüyorum şimdi tırı. Gideyim şu benzinlikten mazotumu doldurayım. Arabayı yoldan kurtaralım da. Şöyle dörtlümü yakayım. Mazotumu en azından bir şişe alayım oraya gidecek kadar. Sonrasında orada doldurur, sonra yolumuza devam ederiz. Mazotu fullledik. Yarım saat kadar bir devam ettim yolumda. Baktım trafik bayağı var. Uzun süre kayıt açamayacağım yani, öyle gözüküyor. Çünkü bayağı bir dur kalk var. Hazır bu kadar trafik varken ben de en azından kaydı başlatayım. Hafiften böyle trafikte ilerleyelim diye düşündüm. Yani tam böyle iki rampa arkasına denk geldik. Önümüzdeki transit bir ara bir yol vermedi bize. Orada bir iyice yavaşlamak zorunda kaldık. Önümüzde tırlar var. Önümdeki adam tahminimce 20 tona yakın bir yükü var adamın. Adam haliyle yokuşu rampayı böyle haldır haldır çıkamıyor. Şu ikili yerlerde işte bizim fırsat kollayıp anında böyle sollama atağına geçmemiz gerekiyor.
O yüzden biraz böyle bu rampayı çıkarken yardıracağım. Ama yine yetişemedik. Yine yol daralma tabelası gözüktü. Şöyle sağımıza bakalım. Belli olmaz milletin sağa solu. Buradan sağlamaya çalışır, geçmeye çalışır. Bir şey olur. Boşuna patlamayalım. Şöyle hafiften de arabayı böyle salıp viteste öyle devam edelim. Ama sanki öndekine göre yine hızlı oluyoruz gibime geliyor. İki şeride geçiyor ama yol verirse anında sollarım diye düşünüyorum bu hızla. Aynen, Mini Cooper'da yolu verdi. Eyvallah. Yapıştıralım geçelim. Çıkamayan araba dediğimizde manmış yani. Ona da teşekkürümüzü edelim. Kurtardık diye düşünüyorum arkadaşı. Şöyle artık yapıştırıp gidebiliriz. Ya yapıştırıp gidebiliriz dediğim de yani 90-100 en fazla gidebileceğimiz. Çünkü şu an motor freniyle inmek zorunda kalıyorum mesela. Arabanın o diferansiyele bindirdiği gücü kullanmak durumunda kalıyorum. Yine tabii ki minik dangalaklıklarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ya keşke çıkmasaydı orada. Mesela çıkmayabilirdi. O pozisyonu vardı o arkadaşın. Ama inatla nasıl olsa tır ya yavaşlar durur düşüncesine kapıldı. Ama bilmiyor ki bir yavaşlayamazsam tersten görür kendini. İşte onun farkında değiller maalesef. Dorseyi biraz savurtturduk galiba. Ufak bir dorse hasarı aldık. Şöyle dönüşlerde dediğim gibi yani yük kesinlikle ağırlıktan değil ama yükseklikten savrulup zarar görebilir. Yüke zarar gelmesin abi. Dorse önemli değil. Dorsenin parasını karşılarız da yükün parasını sittin sene karşılayamayız. Arkadaki reflektörü de yaktım. Hani en azından etrafta büyük yüklü veya ağır tonajlı bir yükün olduğu belli olsun düşüncesinden ötürü yaktım. Aslında ağırlıktan değil de yükün büyüklüğünden belki insanlar fark etmez diye böyle bir yola başvurdum. İnsanlar da umarım fark ederler yani. <laughs> Öyle olacağını ümit ediyorum. Retarder'ı şöyle bir kademeye çekelim. Şuradan şöyle alırsak virajı. 12.55'ten aldım bu arada mazotu. Yani kur bazında işte maalesef yani TL bazında 12.55'ten aldım öyle söyleyeyim. Yoksa 0.8 euro falandı.
Mecbur fulllemek zorunda kaldım. Çünkü bir daha dur kalk dur kalk yapmanın manası yok. Şöyle bakalım, 484 kilometre yolum kalmış. Bunun 150 kilometresi şey desek, gemi yolculuğu desek 300 kilometre kadar bir yolumuz kalmış. Yani rahat gidiyor yol aslında, sıkıntı yaşamıyoruz. Çok böyle dalaverelerle çok denk geldik ama ona da yapacak bir şey yok. İlla ki yani yoldayız. Başka insanlarla karşı karşıyayız. İnsanların hareketlerini maalesef çözemeyiz. Yalnız baya böyle yapılı tıra da denk geldim. İşte Magnum'uydu, Dafa'ydı. Biraz önce Premium geçti yanımızdan, Premium'a falan. Yani tır yapanlar açısından burada baya böyle bir bolluk var. Karistet şehri gözüküyor ama navigasyonumda Mina'nın neresi olduğunu hiç bilmiyorum. Bu şehri de geçtikten sonra bence gemiye kadar ben böyle yekten gideyim. Sonra adaya vardığımızda adada tekrar muhabbetimize devam ederiz. Saatlerimiz zaten 23'ü gösterdi. Hadi gelin orada görüşürüz. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Saatlerimiz 6:52 gösteriyor. Şu sileceğimi kapatayım, sonra marşıma basayım. Gemiye bindik, karşıya geçtik. Yoldayken bir aradılar, biraz acil olması gerektiğiyle alakalı. Biraz yardırarak geldim. O yüzden çok fazla böyle kaydı açmaya fırsatım olmadı. Mola dahi veremedim. Yaklaşık 400 kilometre kadar baya böyle yapıştıra yapıştıra geldim. İnşallah yani o noktaları da ufaktan böyle bir toparlayıp videonun içerisine koyarım diye düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Uzun süredir görmedim, bir motor arası verdi. Niye öyle bir şey yaptı? Araba kendini saldı bir anda. İnşallah bir şey yoktur. Yani bir çekindim yani, ne yalan söyleyeyim. Herhangi bir şey de yok ekranda bize gösteren ama doğrusu emin olamadım. Nereden gidiyoruz? Çok yolu böyle ayıkamadım. Herhalde şuradan kıvrılıp ileride bırakacağız diye düşünüyorum ben yükü. Şöyle yolumuza çıkalım. Solumuz serbest. Blue Water. Sanırım burası. Şöyle bir girelim. Aynen burası. Biraz yakın geçtik ama buradan böyle şey yapıp şu sağ tarafa yanaşacağız. Pay alıp kendimi ayarlamam lazım. Şöyle tam sol kıvrılırsam sanki tam oraya denk getiririz diye düşünüyorum.
Yolculuk nasıl geçti? Yolculuk yağmurluydu bayağı. Bayağı zorlandık. Ne yalan söyleyeyim yani. Bir yandan da dediğim gibi yani ufaktan da olsa yardırmamız gerekiyordu. Yardırdık da aynı zamanda. Yani 130 gördüğümüz yerler de vardı. 100-100 gittiğimiz yerler de vardı. Ağır gitmek zorunda kaldığımız yerler de vardı trafikten ötürü. Yağmur olunca ister istemez trafikte oluşuyor yani. Hani ben İstanbul'da mesela kızıyordum millete, olan iki damla yağmur görüyorlar, sapıtıyorlar, araba sürmeyi unutuyorlar diye. Sadece İstanbul'a özgü bir şey değilmiş o. Her yerde öyle olduğunu bugün fazlasıyla görmüş oldum. Yeri geldi durduğumuz yerler bile oldu yani, öyle söyleyeyim. Ama şükür ki yükümüzü sağ salim getirdik. Şöyle azıcık ileri alırsak aynen öyle kurtardı diye düşünüyorum. Kazasız belasız yolculuğumuzu tamamladık. Bir yolculuğun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz o dislike butonuna böyle köküne kadar basmayı sakın ha sakın ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.